Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda bazı akraba problemlerinizi <laughs> arkadan <laughs> sanırım çok problemli akrabaların var.
Akraba değil, akbaba.
<laughs> Bugün tüm akraba problemlerini bu videoda dökmek istedik. Çok söz sahibi değilim. Çünkü şahsen ben şanslı bir insanım herhalde ve akrabalarımla bir sorunum yok. Özellikle de anne tarafıyla hiçbir sorunum olmadı şu ana kadar. Baba tarafıyla böyle ufaktan bir sorunum var. Çok fazla görüşmüyoruz diyebilirim. Ama benim de kişisel anlamda bir sorunum yok ve akrabalarım pek umurumda değil açıkçası. Yani onların da ben umurumda değilim. İnsanlar birbirinin hayatına karışmıyor bizim ailede, öyle söyleyebilirim. Gerektiği yerde görüşülüyor. Evet, gayet samimiyiz. Ama gerekmediği yerde de yani insanlar sürekli arkasından dedikodu yapmıyor bizim ailede. Veya işte şunu yap bunu yap diye bir şeyleri diretmiyorlar. Şimdi hemen maddelere geçeceğiz ve bazı akrabaların garip sorunlarını sizlere aktaracağız. Belki de bu sorunlardan nasıl kurtulabilirsinizi de söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Söyleyemediler çünkü akrabalardan <laughs> kurtulmak pek mümkün olmayabiliyor. Ama başarabilirsiniz, ben inanıyorum. Hemen ilk maddeye geçiyorum. İlk olarak akrabaların böyle en çok rastlandığı türden olanı samimiymiş gibi davrananlar. Yani aslında sizi günah kadar sevmiyor ve <laughs> siz onun gram umurunda değilsiniz ama bazı şeyler uğruna sizi seviyormuş gibi davranıyor olabilir. Mesela ne olabilir bu? Kadınsınızdır ve kocanızın kız kardeşi veya ablası vardır. Kocanız yüzünden sizi seviyormuş gibi davranabilir mesela. Ama halbuki sizden nefret ediyordur. Sadece bir araya geldin, aa, canım manım yapıyordur ama arkanızdan kim bilir ne diyordur.
Çok böyle şey, size karşı samimi olanlar yapıyor.
Tabi tabi. Yani aa canım manım diyenden korkacaksın aslında.
Tabii canım, he yengen ise bir tık geriye çekilin.
<laughs> Neden genelde bunların hepsi kadınlar birbirine yapıyor? Erkeklerde çok fazla böyle bir şey yok bence. Erkekler sevmiyorsa gayet sevmediğini belli ediyorlar bence.
Ya mesela erkekler sevmiyorsa görüşmüyorlar.
Evet, direkt yani kesiyor.
Ama kadınlarda böyle bir şey değil.
Ama kadınlarda öyle bir şey yok. Kadınlarda bu hiç entrikaya doğru dönüşüyor. Yani arkadan arkadan.
Bir bilgi aktarımı olur diye belki konuşuyor olabilir.
Bilemiyorum o kadarını ama kadınlarda yüzüne böyle gülüp arkasından böyle ufak tefek çatışmalar başlıyor. Eğer bunlar ayrı bir seviyeye taşınırsa artık gerçekten tartışmaya, kavgaya doğru yol açabiliyor ama bu samimiyetsizlikler bence er ya da geç ortaya çıkıyor ve insanlar er ya da geç bence gerçek yüzlerini göstermiş oluyorlar. Başlarda böyle genelde mutluymuş gibi ama işte sinsilikler peşinde oluyorlar. Sonra zaten Allah belanı versin moduna giriyorlar diye düşünüyorum. Ya da tamamen görüşmeyi kesiyorlar. Ya da şeye de gireceğim birazdan. Aile apartmanındaysa, ki aile apartmanı kadar kötü bir şey olamaz bence gerçekten.
Evet, bu dünyada en kötü şey o olabilir.
Yani aile apartmanı diye bir şey bence kalmamalı bu dünyada. <laughs> Çok kötü bir şey ya. Düşünsene bir ailede bir apartmanda 5-6 tane Akraban var ve bence bu çok kötü bir şey. Arada bir bir araya gelirsin. 2 haftada bir, haftada bir falan. Ama aynı apartmanda olunca bence bu çok kötü bir şey ya. Gerçekten. Özellikle dediğim gibi samimiyetsiz insanlar varsa o apartman çekilmez ya. Gerçekten çekilmez yani.
Benim bir arkadaşım var, aile apartmanında oturuyorlar.
Ne yaşıyor acaba orada?
Her gün ne travmalar <laughs> yaşıyor gerçekten.
Değil mi?
Nefret ediyor hepsinden.
Çok kötü.
Genel olarak şöyle, baba tarafından mesela kıza karşı laf sokuluyor. O da asla susan bir insan değil. O da cevabını verince bu sefer tartışma çıkıyor ve babasını arıyor. Senin kızın böyle söyledi diye.
Ya işte yüz göz oluyorlar. Yani aynı apartmandaysan gerçekten o senin annen ve babanmış gibi davranabiliyor sana, anladın mı?
Evet.
Ya o söz hakkını sende buluyor. Bu maddeye de gireceğim. Şimdi aslında hepsini bir maddede de toplayabilirim. Çünkü aile apartmanındaki insanlar zaten gerçekten bence insanı çığırından çıkarır. Dediğin gibi anne baban evde yoksa sanki senin annen babanmış gibi davranıyorlar. Hatta evdelerse bile öyle davranan insanları duydum ben açıkçası. Ben böyle bir şey yaşasaydım asla ben de katlanamazdım. Neyse ki akrabalarımın hiçbiri böyle değil ama bir akrabam işte bana annemmiş babammış gibi davranacak. Bana annem ve babam karışmıyor çoğu şeyde. Başkası bana o şekilde karıştırtmam yani, anladın mı? Kendimi asla o şekilde karıştırtmam. Şimdi bu herkesin hayatına karışan akrabalar, aile apartmanını bir kenara bırakıyoruz, tamam mı? Bunlar her yerde var zaten. Bunlar ne bileyim gerçekten annenizmiş babanızmış gibi davranıyor. Hatta anne ve babanızdan sizi daha çok darlayabiliyorlar. İşte şunu böyle yap, şunu böyle yap, şunu şöyle yap. Ya da hani birazcık büyüyorsunuz, 22-23 yaşına geliyorsunuz. Ne zaman evleneceksin? Ne zaman evleneceksin? Sevgilin var mı? Aa işte şunun da oğlu ne kadar yakışıklı, şunun da kızı ne kadar güzel. Seni de bir evlendirelim artık. Ya sana ne? Sana ne? Yani bizim evlenmemizden 40 yaşındaki bir insana ne? Senin hayatına ne kazandırıyor mesela bizim evlenmemiz? Hatta senin hayatına şöyle bir şey kaybettiriyor. Sen geleceksin bir de bize altın takacaksın yani. <laughs> Ama gerçekten sırf altın takmamak için neler neler yapan insanlar var. Hiç ileriyi düşünmüyorsunuz sanırım. Siz harcamalar yapacaksınız eğer karşınızdaki insanı evlendirebilirseniz ki bir insanı evlendirerek mutlu olunmaz ki bence. Niye bu kadar evlilik baskısı var acaba bu akrabalar arasında küçük insanlara karşı?
Genelde Türk toplumunda hep böyle.
İnsanlar evlenmeyebilir. İnsanlar hayatı boyunca da evlenmeyebilir. Bu sizi germesin lütfen. Yalnız mutlu olabilir ya da sadece sevgilisi vardır ve sevgilisiyle birlikte vakit geçirmek istiyordur ama şu anda evlenmek istemiyordur. Yani sen onu ne zaman evleneceksin, ne zaman evleneceksin diye baskılayamazsın, anladın mı? Ve bu baskılar sayesinde gerçekten evlenen insanlar var bence.
Ve mutsuz oluyorlar zaten.
Evet, zorla resmen insanları evlendirip hayatlarını mutsuz bir şekilde geçirmesini sağlıyorlar.
Evet.
Anne ve babalar da bunu yapıyor, akrabalar da yapıyor. Buna artık insanların bence bir dur demesi gerekiyor. Özellikle bizim yaşımızdaki insanların. Yani biri ne zaman evleneceksin diyorsa sana ne cevabını vermesi gerekiyor. Sana ne demese de İlgilendirmediğini bir şekilde açıklaması gerekiyor, anladın mı? Karşı tarafı cidden ilgilendiren bir durum değil çünkü bu. Ne bileyim, bana sürekli bu tarz bir soru gelse ve benim hayatımda kimse yoksa ben açık ve net derim yani, sizi ne ilgilendiriyor ki bu durum diye. Gerektiğinde gereken cevabı her türlü verebilmelisin diye düşünüyorum ben. <laughs>
<laughs>
Çok mu ciddileştim?
Hayır, bunlar gerçek bunlar ya.
Değil mi?
Bunlar çok var gerçekten.
Gerçekler.
Evet.
Neden hayır demezsin? Mutsuz olduğun bir hayatı neden bu kadar yaşamak istiyorsun?
Ya başkalarını mutlu etmek için yaşamayın. Kendiniz mutlu olun yani.
Gerçekten insanlar kesinlikle başkasını mutlu etmek için yaşamamalı. Evet, aileniz, akrabalarınız sizin için önemli olabilir ama unutmayın ki en önemlisi sizsiniz. Ve siz nasıl mutlu olacaksanız o şekilde yaşamalısınız. Yani kalkıp da annem şununla şu şekilde evlenirsen mutlu olur diye evlenmeyeceksin tabii ki onunla. Sen sevdiğin kişiyle evlenmek istiyorsan evleneceksin. Evlenmek istemiyorsan zaten evlenmeyeceksin. Aileler böyle mutlu olabiliyor mu? Ama böyle aileler mesela boşanınca da boşanmayacaksın diye diretiyorlar. Mutsuz bir evliliğe sürüklüyorlar. Sonra da siz o evlilikte mutsuzsunuz diye şey diyorlar. Çocuğun var, sakın boşanma, sakın yuvanı dağıtma, sen çocuk yaptın artık. Bir de ona bağlıyorlar seni yani.
Evet.
Çocuğun varsa sen mutsuz bir evliliğe kesinlikle göz yumacaksın. Hayatın boyunca mutsuz olacaksın ama sadece kendini çocuğuna ve ailene adayacaksın. Çünkü senin hiçbir fikrinin önemi yok. Sen tamamen ezik sünepenin tekisin. Yani her şeye okey diyeceksin, tamam diyeceksin. Hayatın boyunca öyle yaşayacaksın. Hiçbir söz hakkında olmayacak. Öyle anlamsız bir hayat geçireceksin. Buna bir dur deyin artık gerçekten. Akrabaların zoruyla evlenmişsin, bir de akrabaların zoruyla o evliliğe mecbur mu kalacaksın yani hayatın boyunca?
Böyle insanlar genelde kaçıyor biliyor musun yıllar sonra? Artık dayanamayıp kaçıyorlar.
Ya da gerçekten tamamen o ezikliği kabul ediyorlar ve hayatları boyunca mutsuz oluyorlar yani. Şöyle akrabalar da var, artık sonlara doğru geliyoruz. Sadece <laughs> cenazede görüşen başka, evet, bayramda bile değil ya.
Bir de bayramda.
Bayramda bile değil.
Bayram.
Cenazede artık bir sürü insan orada oluyor. Ama halbuki sen onların hiçbiriyle görüşmüyorsun.
Evet. 10 yıldır görüşmemiş oturup ağlıyor.
Tabi tabi. O da ayrı bir şey zaten.
Niye şov yapıyorsun ki orada?
Cenazede ağlar ama değil mi? Evet.
Evet, niye orada şov yapıyorsun?
Ne kadar üzüldüm falan diye.
O Ray-Ban gözlüğünle niye şov yapıyorsun orada?
Halbuki hiç umrunda falan değil bu arada. Sırf oraya geliyorsun, cenazede de ne gösterebilir ki, o da ayrı bir mesele. Sadece cenazede görüştüğünüz akrabalarınız zaten hayatınızda olmayan insanlardır. Cenazede kalabalık yaparlar. Başka da hiçbir işe yaramaz o insanlar zaten.
Çok kötü niyetli insanlar da var. Mesela geliyor hakkını helal etmiyor.
O da ayrı bir şey gerçekten, ölünün arkasında.
Adam ölmüş yani zaten.
Ya da şey var. Mesela biri ölüyor. Hiç görüşmüyorlar, tamam mı? 10 yıldır görüşmüyorlar. Miras kalmış. Hak sahibi olmak istiyor mirastan.
Abi bizim ailede böyle biri var.
Var böyle.
Senden nefret <laughs> ediyorum cidden. Var ve miras peşinde sadece.
Ya sen kimsin de 10 yıldır görüşmediğin birinden utanmadan hak talep ediyorsun ve onun için dava açıyorsun. Sizin bu dünyadan yok olmanız <laughs> gerekiyor. Ya açıkçası akrabalarımı sevdiğim için bu videoda çok fazla sövemiyorum. <laughs> Yok, sevmesem bu arada söylerdim yani.
<laughs> Sesim.
Gerçekten seviyorum akrabalarımı. O yüzden kendi akrabalarını sevmeyen insanlar yorumlarda istediği kadar sövebilir. Yorumlarda bu serbest.
<laughs> Akraba sövme platformu.
Evet, bu video akraba sövme videosu olarak böyle yorumlarda istediğiniz gibi içinizi dökebilirsiniz. Sövmeyin de içinizi dökün. Belki ben size ufak tiyolar verebilirim. Yani umarım verebilirim. <laughs> Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olursanız sevinirim. Ve tabii ki like atarsanız bir zahmet artık.
Lütfen like.
<laughs> Lütfen.
Ayaklarınıza kapanıyorum, like atın.
Hayır be, o kadar ne düşüyor. <laughs> Bir sonraki videoda. <laughs> Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.